Merhaba masal dostlarım, Devrim Show kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili masal dostlarım, Devrim Show'u keşfetmeniz bizim için çok değerli çünkü bu kanal tamamen sizler için hazırlandı. Bu videomuzda Sihirli Ada'da Okul Gezisi hikayesinin ikinci bölümünü seslendireceğiz. Sizler de eğlence dolu, bol maceralı ve kalplere dokunan hikayeler dinlemek istiyorsanız hemen kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin ve tüm arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız macera başlasın. Sihirli Ada'da Okul Gezisi hikayesinin ikinci bölümü. 23 Nisan 2025'te okul bir gezi düzenlemişti ama Devrim Topraksu o gün hasta olduğu için katılamamıştı. Bütün sınıf gitmişti. O ise evde, battaniyesine sarılmış bir şekilde pencereden dışarıyı izliyordu. Ertesi gün Zeynep arayıp, gezide yaşadıklarını bir bir anlatınca Devrim'in içi burkuldu. Anlattıklarına bakılırsa işler hiç de sıradan değildi. Adaya vardıklarında çok ilginç şeyler olmuştu. Ağaçların fısıldadığı, yerin titrediği, kaybolan yolların olduğu, hatta içerisinde dolaştıkları bir mağaranın kaybolduğunu, dolu dolu yaşadıkları gizemli ve sırlarla dolu bir maceraydı bu. Zeynep heyecanla anlatırken, Devrim içinden şöyle dedi. Keşke ben de gidebilseydim. Sihirli Adada acaba ben ne yapardım? Belki adadaki kaybolan mağaranın ilk ipucunu ben bulurdum. Şimdi düşündüğümde, bu ada benim okuduğum kitaptaki kayıp korsanların sığındığı ada olmasın. Korsanlar adada mahsur kalmışlardı, yıllarca mağarada yaşayıp ekmek ağacından besleniyorlardı. Daha sonra korsanlardan bir daha haber alınamamıştı. Bir gece korsanlar mağarada uyurken sular yükselmiş ve mağaranın olduğu kısım sular altında kalmıştı. Okulcak geziye gidilen ada, bence bu ada olmalı. Yine bu mağara adanın bulunduğu bölgede suların yükselmesiyle suların altında kalmasın diye düşündü. Ama Zeynep mağaradan geri kamp alanına dönerken, gizemli haritadaki dönüş yolları da silindi ve pusulayla döndük kamp alanına demişti. Geziye gidemediğim için şimdi bir kez daha çok üzüldüm. Orada olsaydım bu gizemli macerayı ilk ben fark ederdim. Hele ertesi sabah mağaranın ortadan kaybolduğunu görseydim. Galiba heyecandan bayılırdım. Devrim Topraksu, sabahın erken saatlerinde uyanmıştı. Burnu hala tıkalıydı. Boğazında hafif bir yanma vardı. Annesi odaya girip elini alnına koyduğunda karar çoktan verilmişti. Bugün de evde kal.
İyileşmeden okula gidemesin dedi. Ama Devrim'in içi içine sığmıyordu. Dünden beri Zeynep'in anlattıkları, kaybolan mağara, gizemli şekilde haritadan dönüş yolunun silinmesi, kamp ateşinin dumanının rüzgar ters yönden esmesine rağmen mağarayı işaret etmesi ve tüm bu gizemli macerayı günlüğüme yazayım ve mutlaka düşündükçe bir ipucu yakalarım ve bir şekilde bu gizemi çözmek benim işim dedi. Devrim Topraksu günlüğüne yazdıkça, olayların hepsi zihninin içinde dönüp duruyordu. Ve bir de Zeynep'in ona gösterdiği o harita. Onun üzerindeki semboller, özellikle ortadaki yuvarlak işaret, Devrim'in zihnini ele geçirmiş gibiydi. Yavaşça yerinden kalktı, pencereyi açtı. Hava temizdi ama içinde bir serinlik vardı. Sanki çok uzaklardan gelen bir rüzgar, adanın kokusunu taşıyordu. Bir süre dışarıyı izledi. Ardından masasının başına geçti, günlüğünü açtı ve yazmaya devam etti. Bugün yine okula gidemedim. Ama aklım okulda değil. O haritada gördüğüm şekiller, Zeynep'in söyledikleri, hepsi zihnime kazındı. Bir sır var. Bunu hissediyorum. Ve o sır beni çağırıyor. Kalemini bıraktığında telefonu eline aldı. Zeynep'e mesaj attı. Haritanın arkasının fotoğrafını da yollar mısın? Bir detayı fark ettim galiba. Zeynep hemen cevap verdi. Tamam, yolluyorum hemen. Bu arada haritanın arkasında başka bir işaret daha varmış. Bugün derste fark ettim. Gerçek gibi duruyor. Devrim haritayı telefona indirip büyüttü. Ortadaki daire sembolünün hemen yanına dikkatlice baktı. Gözleri bir anda kocaman açıldı. Bu şekil, mağaranın olduğu kısım olabilir. Ayağa fırladı. Başına hafif bir ağrı saplandı ama durmadı. Tam o sırada kapı tıklatıldı. Annesi kapının aralığından başını uzattı. Yatıyordun sandım. İyi misin? Yatıyordum, kalktım biraz. Sadece yazı yazıyorum dedi. Devrim, çaktırmadan defterini kapatarak. Annesi çıktıktan sonra defterini yeniden açtı. Kalemi eline aldı ve kararlılıkla haritadaki daire sembolünü de ekledi günlüğüne. Mağara belki kayboldu ama izleri burada. Haritada gördüğüm sembol, beni geçen sene okuduğum bir kitapta geçen hikayenin örüntüsünü hatırlattı. Devrim, çok iyi biliyorum bu işi çözmek benim işim. Bunu hissediyorum dedi. Pencereye yaklaştı. Aşağı baktığında tanıdık bir silüet gördü. Zeynep'ti bu. Elinde buruşturulmuş bir kağıt tutuyordu. Yukarı doğru el salladı.
Telefonu çaldı. Ekranda Zeynep'in mesajı. Geldim. Haritanın arkasındaki sembolü sana göstereceğim. Bu iş ciddileşiyor. Devrim tam pencereyi kapatacakken bir şey dikkatini çekti. Masasında duran defterin kapağı hafifçe aralanmıştı. Ama rüzgar yoktu. Ona öyle geldi belki. Sanki odada bir şey hareket etmişti. Gözlerini kapadı. Derin bir nefes aldı. Bu bir oyun değildi. Bir çağrı vardı. Ve o çağrı sadece ona gelmişti. Ben hazırım dedi içinden. Hasta da olsam, yalnız da olsam, bu sırrın peşinden gideceğim dedi. Devrim, haritaya dikkatlice bakarken aklına okuduğu o eski kitap geldi. Kitapta, aynı adadan, aynı mağaradan bahsediliyordu ama hikaye çok farklıydı. Orada ada, suların altında kalmıştı yıllar önce. Kitapta anlatılan, adanın tam o kısmının sular tarafından yavaş yavaş yutulduğuydu. Haritada görülen o dairenin içi oyulmuş, adeta okyanusun suları, adayı döne döne bir girdap gibi yutmuştu ve haritanın üstünden o bölge silinmişti. Devrimin içini bir ürperti kapladı. Demek burası sadece gizemli değil, aynı zamanda tehlikeli de diye düşündü. Zeynep'in anlattığı o geceyi düşündü. Çocuklar geziden sonra normalde ayrılacakken, o gece adada kalmaya karar vermişlerdi. Ve işte tam o gece, sular hızla yükselmiş, mağara yok olmuş, yollar silinmişti. Devrim haritaya tekrar baktı. O daire işareti sanki adanın kalbindeki yarayı gösteriyordu. Okyanus, yavaş yavaş o kısmı yutmuş ama kimsenin göremediği bir sır olarak orada bırakmıştı. Demek ki burası sadece bir mağara değil. Bu bir zamanlar kaybolan, hatta adayı sulara teslim eden o gizemli yer, dedi kendi kendine. Bir anda heyecanla kalemi eline aldı. Bu sırrı çözmeden rahat edemem dedi. Gezinin ilk gecesine dönecek olursak. Çocuklar kamp ateşinin etrafında toplanmış, gökyüzündeki yıldızlara bakıyordu. Hava aniden serinlemiş, rüzgarın sesi, ağaçların dallarında fısıltılara dönüşmüştü. Zeynep, Devrim'in anlattıklarına göre o gece adada kalan birkaç çocuk arasında en cesurdu. Onlar mağaraya gitmiş, sır perdesini aralamak istemişlerdi. Mağaraya yaklaşırken toprağın hafifçe titreştiğini hissetmişlerdi. Ayaklarının altındaki yapraklar hışırdıyor.
Ağaçların gövdeleri neredeyse nefes alıyormuş gibi görünüyordu. İçeri girdiklerinde ise soğuk bir hava, karanlıkta parıldayan küçük taşlar ve su damlalarının yankısı onları karşıladı. Birden mağaranın derinliklerinden gizemli bir ses yükseldi. Sanki bir uyarıydı bu. Çocuklar tedirgin oldu ama adımlarından geri dönmediler. O anda dışarıda sular yükselmeye başladı. Okyanusun devasa girdabı adayı yutmak üzereydi. Sular döne döne, girdap gibi o mağaranın önündeki kayalıkları ve patikaları yutuyordu. Çocuklar mağaradan çıkmak için acele etti. Ama geri dönüş yolları haritadan silinmişti. Aras hazırlıklıydı, kampa giderken her zaman yanında pusula taşırdı. Haritadan dönüş yolu silinse de pusula doğru yolu onlara göstermişti. Karanlık ve suyun sesi büyüyordu. Mağaranın suların altında kalması an meselesiydi. Ancak çocukların korkusu karanlık ve etraftan gelen suyun derin iniltisiydi. Çünkü mağaranın suların altına gömüleceği fikri hiç akıllarına gelmiyordu. Çocuklar mağaranın yanından uzaklaştılar ve kamp alanına doğru ilerlediler. Kamp alanına vardıklarında rehber öğretmenlerine olup biteni anlattılar. Öğretmenleri yarın sabahın ilk ışığında yola çıkalım diye düşündü. Ama çocuklara sadece yarın sabah kamp sona eriyor ve dönüyoruz çocuklar, bu gece güzel bir uyku çekin, sabaha hiçbir şeyiniz kalmaz dedi. Öğretmenin de aklına adanın sular altında kalabileceği düşüncesi hakim olmuştu. Çocuklar ardına bakmadan mağaradan ayrılır ayrılmaz sular mağaranın içerisine dolmaya başlamıştı. Mağaranın girişi kapanmış ve büyük bir gürültüyle mağara girdaba takıldı. Döne döne okyanusun dibine doğru gömülmüş ve kaybolmuştu. Karanlık ve soğuk sular o gizemli yeri yuttu. Adanın o kısmı, o gece okyanusun derinliklerine gömüldü. O gece çocuklar mağarada kalsaydı, onlar da sonsuza dek suların altında kalacaktı. İşte bu yüzden o sabah, geziye katılan herkes mağaranın olduğu yöne doğru bakmışlar ve mağarayı görememişlerdi. Çocuklar ilk önce anlayamadılar. Öğretmenlerine sordular. Öğretmenleri de kimse panik yapmasın diye bazı şeyleri sadece yüreğinizle görebilirsiniz demişti. Öğretmen tehlikenin farkındaydı. Ama çocuklar halen macera peşindeydi. Her ne kadar şaşkınlık ve korku içerisinde olsalar da, mağaranın kaybolmasıyla birlikte adada gizem çocuklar için daha da derinleşmişti. Devrim ise o geceyi yaşayamamıştı. Ama Zeynep'in anlattıkları, günlüğüne yazdıklarıyla kafasında canlanan görüntüler, onu o maceranın tam ortasına sürüklüyordu. Bu sırrı çözmek için dayanılmaz bir istek vardı içinde. Ve Devrim eninde sonunda kayıp mağaranın sırlarını ortaya çıkaracaktı. Aslında bu, doğada sıkça yaşanan bir olaydı.
Dünyanın birçok yerinde, okyanus suları zaman içinde bazı adaları yutmuştu. Mesela Pasifik Okyanusu'nda bulunan ve kaybolan Kartik Adası, Atlantik Okyanusu'nda yok olan Tule Adası ve Hint Okyanusu'ndaki Maldive'nin bazı küçük adaları gibi yerler yıllar içinde sulara teslim olmuştu. Bu adalar bir daha asla su yüzüne çıkamamıştır. Devrim, geçen yıl okuduğu bir kitapta tam da böyle bir hikaye bulmuştu. Kitapta, bu tür kaybolan adalar ve onların ardındaki sırlar anlatılıyordu. İşte bu yüzden, Zeynep'in anlattıkları ve elindeki haritadaki işaretler onun için çok anlamlıydı. Çünkü öğrenmek, araştırmak ve doğru bilgiyi bulmak gizemleri çözmenin anahtarıydı. Gizli mağara ve kaybolan yollarla ilgili sırları çözmek için Devrim, okuduklarını ve öğrendiklerini kullanacaktı. Çünkü hayat, merak etmekle ve araştırmakla daha güzel, daha anlamlıydı. Eğer çocuklar o gece orada kalsaydı, ada da okyanusun derinliklerine gömülecek, adayla birlikte onlar da suların altında kalacaktı. Şans eseri çocuklar, ertesi sabah adayı terk etmişti. Bu yüzden herkes kurtulmuştu. Ama ada hala o eski sırları, o tehlikeyi saklıyordu. Kim bilir sular çekilince ada ve mağara yeniden görünebilir.